Herkese merhabalar. Bugün sizlere logaritma ile alakalı bir soru çözümü yapacağız. Sorumuz logaritma 3 tabanında 3 üzeri x artı 3 üzeri y eşittir 1. Logaritma 9 tabanında 3 üzeri x eksi 3 üzeri y eşittir 0 olduğuna göre x kaçtır? Gençler, biz bir hatırlatma yapalım. Logaritma a tabanında y eşittir x ise biz bunu ne yapıyorduk? Şuraya taban olarak gönderip içeridekini eşitliyorduk. Yani y eşittir a üzeri x kuralını kullanacağız. O zaman bu sorumuzda da onu yapalım. 3'ü taban olarak gönderiyorum. 3 üzeri x artı 3 üzeri y eşittir 3 üzeri 1. Şurada da gönderiyorum. 3 üzeri x eksi 3 üzeri y eşittir 9 üzeri 0 olacaktır. Taraf tarafa toplayalım gençler. 3 üzeri x'ler toplandı. 2 tane 3 üzeri x. 3 üzeri y'ler birbirini götürdü. Eşittir. Şuradan 3 geldi. Şuradan 1 geldi. Topladığımızda da 4 olacaktır. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 3 üzeri x eşittir 2 olacaktır. Eğer 3 üzeri x eşittir 2 ise bunu logaritma tabanında nasıl yazıyorum? X eşittir logaritma 3 tabanında 2 olacaktır.